Birçok hüküm içeriyor. Gerçekten çok önemli. Onun için bunları tek tek göreceğiz. Bugün 7 tanesini inşallah vereceğiz. Birincisi değerli kardeşlerim, Müslüman bir kimse kardeşi hakkında hüsnü zan besler. Güzel zan sahibi olur. Bunu nereden alıyor? O kıssada anlatılan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Tebük'e varınca orada Kâb bin Malik ne yaptı diye soruyor. Seleme oğullarından bir kişi diyor ki, kalkıp diyor ki, Kâb'ın iki bürdesi, elbisesi ve etrafına bakışı, iki yanına bakışı, yani gençliği onu Medine'de hapsetti diyor. Ondan dolayı gelemedi diyor. Bunun üzerine Muaz İbni Cebel radıyallahu anh diyor ki ne kötü bir şey söyledin diyor. Vallahi ey Allah'ın Resulü, biz Kâb hakkında hayırdan başka bir şey bilmeyiz diyor. Onu müdafaa ediyor. Muaz İbni Cebel Kâb İbni Malik'i, yani savaşa çıkmayıp geri kalan sahabiyi müdafaa ediyor. Onun hakkında hüsnü zanda bulunuyor. Yani Müslümanın yapması gerektiği gibi, kardeşine karşı hüsnü zanda bulunması gerektiği gibi ve gıyabında veya yüzüne karşı onun onurunu müdafaa etmesi gerektiği gibi Muaz bin Cebel de aynen öyle müdafaa ediyor. Onun için Müslümana karşı asıl olan hüsnü zan beslemektir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede Hucurat suresinde Ya eyyühellezine amenü ictenibu kethiran minez-zan inne ba'da'z-zanni ism. Ey iman edenler, zannın çoğundan sakının. Muhakkak ki zannın bir kısmı günahtır diyor. Ve la tecessesu ve la yagtab ba'dukum ba'da. Ve birbirinizin ayıbını araştırmayın, birbirinizin gıybetini yapmayın. Eyyuhibbe ahadukum ey yekule lahme ahihi meyten fekerihtumu. Ölü olduğu halde kardeşinizin etini yemeyi ister misiniz? Sever misiniz? Bundan tiksindiniz. Vettekullah. Allah'tan sakının. İnnallaha tevvabur rahim. Muhakkak Allahu Teala çok tövbeleri kabul eden ve rahmet sahibidir diyor.
Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği Buhari ve Müslim'de gelen bir hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki İnne iyyakum ve zanne inne ekzebel hadis fe inne zanne ekzebel hadis diyor. Zandan sakının, muhakkak ki zan sözlerin en fazla yalan olanı. En büyük hastalıklardan biri de bu. Bir başka hadise bakıyoruz. Sünen Ebu Davud'da gelen Cabir'den geliyor radıyallahu anh. Sahih bir hadis. Bir Müslüman kimse Müslüman bir kimseyi, bir kimse, bir başka kimse onurunun zedelendiği ve hürmetinin, saygınlığının çiğnendiği bir yerde terk ederse, yani onu müdafaa etmezse, Allah da onu yardımını istediği, Allah'ın yardımını istediği yerde onu terk eder. Yüzüstü bırakır diyor. Her kim de bir Müslümanı onurunu, şerefini çiğnendiği yerde müdafaa eder, onu savunur, saygınlığının böyle hiçe sayıldığı, düşürüldüğü bir yerde onu müdafaa ederse Allahu Teala da o kişiyi Allah'ın yardımını istediği yerde ona yardım eder diyor. Demek ki Müslümanın gıyabında savunmak önemli. Bir